Hüzünlü ve pişmanlık dolu bir başlangıç, umut dolu ve ferahlatıcı bir son. Tam 99 kişiyi öldürmüş bir katil. Elleri kan içinde, kalbi pişmanlıkla dolu. Sordu, benim gibi biri için bile tövbe kapısı açık mıdır? Bir hoca, hayır, asla affedilmezsin deyince öfkeyle onu da öldürüp 100'e tamamladı. Ama içi yanıyordu. Sonunda bir alime gitti. Alim dedi ki, seninle tövbe arasına kim girebilir? Hemen şu kötü şehri terk et, salihlerin olduğu yere git. Adam yola çıktı ama yarı yolda eceli geldi. Rahmet melekleriyle azap melekleri tartışmaya başladı. Allah yere emretti, adamın gitmek istediği iyi şehre olan mesafe kısaldı ve bir karış farkla rahmet melekleri onu aldı. Günahın ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmeti ondan daha büyüktür. Ümitsizliğe düşme, yorumlara estağfirullah yaz, kalbin hafiflesin.